Dünya yaklaşık 2 yıldır olağanüstü bir süreçten geçiyor. Sıkıntı bir tane değil. Biri bitti derken diğeri başlıyor. Pandemiyle başlayan süreç, emtia rallisi, doğal afetler ve şimdi de enerji kriziyle devam ediyor. Bu arada pandemi de tüm hızıyla ilerlemesini sürdürüyor. Saydığım tüm bu negatif unsurlar beraberinde başka negatif unsurları da doğuruyor. Bu sıkıntılar uluslararası ticaretin dengelerini tamamıyla değiştirmiş durumda. Arz kısıntıları, tedarik zincirlerindeki bozulmalar, yüksek enerji maliyetleri. Bunların hepsi hem üreticiyi hem de tüketiciyi dünyanın her yerinde derinden etkiliyor. Bunu hem üfe hem de tüfe rakamlarında tüm dünyada çok net görebiliyoruz. Fed'in ve Avrupa Merkez Bankası'nın ısrarla enflasyon geçici söyleminin yerini galiba pek de geçici değilmiş söylemleri almaya başladı bile. Aşılanma oranı dünyanın her yerinde artmasına rağmen pandeminin hız kesmeden devam etmesi belirsizlikleri artıran diğer bir husus. Peki tüm bu gelişmeler yaşanırken reel sektör firmaları bu süreçte nasıl bir finansal yönetim modeli ortaya koymalı? Ayakta kalabilmenin, sürdürülebilir büyümenin ve karlılığın formülü ne? Birincisi doğru nakit akışı yönetimi. Bu tabii ki her dönemin konusu ama içinde bulunduğumuz süreçlerde çok daha önemli bir hale gelmiş durumda. Bu kavramın içine birçok başlığı tabii ki sığdırabiliriz. Örneğin tedarik, tahsilat ve kredi vade yapıları, doğru stok yönetimi, doğru vade ve fiyat koşullarında yabancı kaynak kullanımı ve minimum kur riskiyle hareket etmeye çalışmak. Yani hedging yöntemlerini maliyet unsuru olarak görmemek. İkincisi satış stratejisini revize etmek. Sırf pazardaki yerini koruyabilmek amacıyla yanlış vade yapısı ve tahsilat riski oluşturabilecek satışlardan kaçınmak. Portföy çeşitliliğini sağlamak için çalışmak. Bunun için gerekiyorsa ilave pazarlama bütçesi oluşturmak. Birçok kuruluş pazarlama bütçelerini kriz dönemlerinde kısar. Ama aslında tam tersine bu tarz dönemlerde ayakta kalabilmek ve gelecekte daha büyük pazar payına sahip olabilmek için pazarlama bütçesi bazı durumlarda artırılırsa daha büyük faydalar sağlayabilir. Çünkü sadece bugünü değil yarını da düşünmek zorundayız. Üçüncü ve son olarak da likidite yapısını doğru kurgulamak çok önemli. Çünkü likit değilseniz ilişkide olduğunuz tüm taraflara taviz vermek zorunda kalabilirsiniz. Örneğin bankalara daha yüksek komisyon ve faiz ödersiniz. Tedarikçilerinizle pazarlık yapma, uygun vade ve ödeme koşulları avantajı elde etme şansınız kalmayabilir. Müşterilerinize istediğiniz vade ve fiyat koşullarıyla satış yapamazsınız. Bu örnekleri çoğaltabiliriz tabii ki. Ama likit değilseniz bütün avantajlarınızı kaybeder, hatta piyasada dezavantajlı duruma düşersiniz. Yani ticari hayatta da hayatın her alanında olduğu gibi para rekabet koşullarını belirleyen en önemli husus. Bu nedenle likit bir yapıda olmaya Özellikle özen göstermeniz gereken bir süreçteyiz. Ülkemizde ise içinde bulunduğumuz makroekonomik süreç önümüzdeki aylarda daha yüksek enflasyon, daha yüksek dolar TL yani daha değersiz bir Türk lirası ve daha yüksek faiz ortamını işaret ediyor. Umarım reel sektör temsilcileri bu gerçekleri, bu riskleri göz önüne alarak faaliyetlerini, finansal yapılarını çok daha verimli ve etkin bir hale dönüştürme yolunda ciddi adımlar atabilirler. Çünkü geleceğin dünyası borç yükü altında aşırı para arzının yarattığı riskleri bertaraf etmek durumunda olan ve bu nedenle de krizlere gebe bir yapıda olacak. İşte bunu şimdiden görüp önlemini alabilenler firmalarını geleceğe daha sağlam bir yapı içinde taşıyabilecekler. Bu nedenle finansal yönetime, finansal yönetim danışmanlığına önem vermeniz, yıllarca emek harcayarak büyüttüğünüz, geliştirdiğiniz firmanızın ayakta kalabilmesi için son derece önemli. Başarılı, kazançlı, güzel bir gelecek temenni ediyorum. Görüşmek üzere.